Selam arkadaşlar. Bu videoda YouTuber'ları sesinden tahmin etmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bir de yanında amcam var. Yanında seni sağıma baktım göremedim, soluma baktım.
Doğru cevap Enes Batur.
Bir de yanında amcam var. Yanında seni sağıma baktım göremedim, soluma baktım. Hızlı.
Hoş geldiniz. Bugün böyle bir içerikle gerçekten karşınıza çıkmak istemezdim.
Testo Taylan.
Hoş geldiniz. Bugün böyle bir içerikle gerçekten karşınıza çıkmak istemezdim.
Hide me in 10 years. I'm gonna schedule upload this video.
Muhteşemsin, doğru cevap Mr. Beast.
Hide me in 10 years. I'm gonna schedule upload this video.
Son anda bir vergi çıktı. Alsam mı almasam mı diye.
Orkun Işıtmak.
Son anda bir vergi çıktı. Alsam mı almasam mı diye çok...
Nerede ya, Allah belasını verirse Ayaz olması lazımdı ya.
Tebrikler, doğru cevap Barış G.
Nerede ya, Allah belasını verirse Ayaz olması lazımdı ya.
Bir önceki video hoşunuza gitmiş, eğlenmişsiniz. Biz de çekerken çok eğlenmiştik. Dedik ki
Ahmet Can Dündar.
Bir önceki video hoşunuza gitmiş, eğlenmişsiniz. Biz de çekerken çok eğlenmiştik. Dedik ki neden?
Bu sesi bulana helal olsun.
Eğile eğile. Gelme bebek! Lan ya da gel sen bebeksin.
Bu sesin hangi YouTuber'e ait olduğunu bulduysan yorumlara yaz.
Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir paket geldi.
Harikasın, doğru cevap Ümidi.
Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir paket geldi.
Ve böyle parkurlar markurlar var. Bir şeyler, bir tuvalet muvalet.
Doğru cevap sese gel.
Ve böyle parkurlar markurlar var. Bir şeyler, bir tuvalet muvalet.
Tek renk challenge alışveriş yapıyoruz.
Harika. Cevap Feride Özdinç.
Tek renk challenge alışveriş yapıyoruz.
Yaşadığınız zorluklardan dolayı hiç pes etmeyi düşündünüz mü?
Ruhi Çenet.
Yaşadığınız zorluklardan dolayı hiç pes etmeyi düşündünüz mü?
Oğlum bu ne lan amına?
Rireyn.
Oğlum bu ne lan amına?
Herhalde en son yayıncılığa başladığım dönem gittim.
Elraen.
Herhalde en son yayıncılığa başladığım dönem gittim.
Bakkaldan bir sürü naneli şey aldım ve bunları yedikten sonra...
Kaiser,
Bakkaldan bir sürü naneli şey aldım ve bunları yedikten sonra...
Sıkı durun. Çünkü bugün okula Labubu'nun çikolatalarını getirdim.
Mete Kayagil,
Sıkı durun. Çünkü bugün okula Labubu'nun çikolatalarını getirdim.
Günler kolay gelsin. Sarı tereyağı var mı sizde? Tereyağlar dolapta kardeşim.
Aykut Elmas,
Günler kolay gelsin. Sarı tereyağı var mı sizde? Tereyağlar dolapta kardeşim. Yok.
Bugün sizlerle birlikte Kore'de sokak lezzetlerini deniyoruz.
Meryem Can,
Bugün sizlerle birlikte Kore'de sokak lezzetlerini deniyoruz.
Eyvah okullar açılıyor dediğinizi duyuyoruz ama hiç endişelenmeyin arkadaşlar. Çok
Tonguç,
Eyvah okullar açılıyor dediğinizi duyuyoruz ama hiç endişelenmeyin arkadaşlar. Çok güzel.
Madem bozacaktın neden düzelttin beni artık yok.
Blok 3,
Madem bozacaktın neden düzelttin beni artık yoruldum.
Tam başarılı olduğumu düşünüyordum. Tam çekmeyi bırakmıştım. Bu bana
Baldibek,
Tam başarılı olduğumu düşünüyordum. Tam çekmeyi bırakmıştım. Bu bana
Selam izleyici. Size hiç söylemedim ama 2 yıldır
Saniye,
Selam izleyici. Size hiç söylemedim ama 2 yıldır
Kızlar vallahi perfect. Üstünde beyaz gömlek. Hey.
Level C5,
Kızlar vallahi perfect. Üstünde beyaz gömlek. Hey.
Babam bana bir gün dedi ki ya dedi, sen dedi işte dedi git dedi.
Cezene Burak,
Babam bana bir gün dedi ki ya dedi, sen dedi işte dedi git dedi.
Gerçekten. İlk videomuzda abime makyaj yapacağım ve
Sıla Dündar.
Gerçekten. İlk videomuzda abime makyaj yapacağım ve
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla video için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.